Arkadaşlar Night Club'tan toplam on altı milyon para kazanmışım ve şu anda bakarsanız total stokta arkadaşlar bir buçuk milyon da orada var. Yani on sekiz milyon, bunu satarsam tabii ki de söylüyorum, on sekiz milyon para kazanmışım Night Club'tan. Peki bana sorun, bu on sekiz milyonu kazanmak için ne yaptın? Hiçbir şey. Gerçekten söylüyorum, hiçbir şey arkadaşlar. Nasıl hiçbir şey yapmadan bu kadar para kazanıyorsun diyeceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte helalinden para <laughs> kazanma yolu yapacağız arkadaşlar. Ama para kazanma taktiğimize geçmeden önce hayranlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu tüm arkadaşlarınıza paylaşırsanız çok ama çok güzel olur arkadaşlar. Ve bu videoyu da yüz beğeni gelirse çok ama çok iyi olur arkadaşlar. Eğer ki arkadaşlar PlayStation dört üzerinden oynuyorsanız ve de para kasmakta zorlanıyorsanız oyunda arkadaşlar bana katıl butonundan veyahut da başka bir deyişle üye ol seçeneğinden arkadaşlar hangi para paketini satın almak istiyorsanız o para paketinden satın alabilirsiniz. Aldıktan sonra arkadaşlar bana Instagram adresinden ulaşıp e, benim YouTube adım şu, şu kadar paket aldım, ne zaman yaparız gibisinden mesaj atmanız yeterli arkadaşlar. Sıranın size gelmesi maksimum yirmi dört saat içerisinde sıra size geliyor arkadaşlar. Öncelikle Discord'umuza, krevimize ve PlayStation dört topluluğumuza da katılmayı unutmayın. Üçüncü krevimizi açtık arkadaşlar. Üçüncü krevimize gelebilirsiniz. Ee, Açıklama kısmında yorumlarda sabitlenmiş olarak linkini bulabilirsiniz ve arkadaşlar Discord'umuzun linkini de bulabilirsiniz. Şimdi direktmen videomuza geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere G T A Online'da çok fazla işletme var. Evet, bu işletmeler aslında gayet iyi. Hiç araba kopyalamaymış, cartmış, curtmuş yapmadan aslında oyun içindeki e, işletmeleri oynayarak gayet iyi para kazanılabiliyor arkadaşlar. Yani bunu da ben de ben de yapıyorum. Bunu ne kadar fazla araba kopyalayıp da o kadar fazla paramız olmuş olsa da bu arada kırk bir milyonu göstermiyorum. Garajlarda bir dünya iş var arkadaşlar. Onları satsam bayağı para ediyor. Ee, şimdi arkadaşlar ben neredeyim? Arcade'deyim. Tamam mı? Arcade'de burada ne diyeyim ben bu sistemin adına, bir tane sistem var arkadaşlar. Bu sistem biraz pahalı. Bir buçuk milyon civarı falan olması lazımdı. Bu sistemde arkadaşlar tüm işletmelerinizi görebiliyorsunuz. O yüzden ben arcade'e geldim. Hiç işletme işletme gezmeye gerek yok arkadaşlar. Direkt buradan bilgisayarımıza oturalım. X'e bir basalım be. Evet, bu arada bu gösterdiğim taktiği PlayStation dört, Xbox One'mış, bilgisayarmış, herkes yapabilir. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi önümüzde bir dünya işletme açıldı, değil mi? Bu işletmeler nedir, ne değildir, nasıl para kasılır, ne yapılır, ne edilir? Arkadaşlar bakın şimdi, buradan sayıyorum. Kokain, buradan Mets, Wet Farm'ı, kaçak paracısı, kaçak kimlikçisi, pasaportçusu arkadaşlar. Bu beş tane yer bakın. Burada gösteriyorum. Mouse'un imlecini takip ederseniz bir, iki, üç, dört, beş.
Arkadan kuşumun sesi geliyor olabilir, kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu beş tane işletmeyi nereden alıyorum diyeceksiniz. Arkadaşlar motosiklet kulübünüzün olması lazım ve motosiklet kulübünüze gittikten sonra oradan bilgisayara oturun. Direkt oradan işletmeleri satın alabilirsiniz ve bu haftaya özel de arkadaşlar bu işletmeler galiba yarı fiyatına arkadaşlar. O yüzden eğer ki almak istiyorsanız, bu işlere girmek istiyorsanız alabilirsiniz. Helalinden para kasma dedik ama kokain var, met var, kaçak paracısı var arkadaşlar. Yine de siz bilin. <laughs> Geçen yorum atmış birisi, ondan öyle diyorum bu arada. Ee, oradan satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları satın aldıktan sonra yapmanız gereken şeyler, e, bu satın aldığınız işletmelere gidiyorsunuz, setup'ını yapıyorsunuz ve setup'ını yaptıktan sonra işler yoluna giriyor. Ve arkadaşlar direkt size şuradan göstereyim. Kokain. Kokain arkadaşlar size en fazla parayı veren işletmedir. Bu arada e, eğer ki çok fazla paranız varsa şirketinizin, yani işletmenizi arkadaşlar upgrade edebiliyorsunuz. Upgrade ne işe yarıyor? Upgrade ettikten sonra daha hızlı bir şekilde para kasabiliyorsunuz arkadaşlar ve o işletmenize polisin basma oranı daha da düşüyor. Yani ne kadar daha da düşüyor diyorum. E, atıyorum siz hiçbir upgrade yapmadığınız zaman polis e, iki günde bir geliyorsa arkadaşlar, bu upgrade yaptıktan sonra beş günde bir geliyor. Yani atıyorum arkadaşlar bu şekilde yine de polis geliyor. Ha, polis geldi, ne oldu? Eğer ki siz polislerin önüne geçemediyseniz arkadaşlar, yani polislere engel olamazsınız, tüm e, mallarınız gidiyor arkadaşlar. Mesela ben bunu şu an satsam dört yüz yirmi bin dolar ediyor. Bu dört yüz yirmi bin dolar için ne yaptım diyeceksiniz arkadaşlar. Buradan Surplus görevi oynayabilirsiniz. Tamam mı? Bakın buradan isterseniz Surplus'ı satın alabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar City Surplus diyerekten de e, kokain malzemelerini gidip kendiniz arabayla getir götür işlerini yapabilirsiniz. Eğer ki ben bunlarla uğraşamam diyorsanız da buradan yetmiş beş bin dolara Surplus alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yetmiş beş bin dolara Surplus aldıktan sonra sanırım e, bir on beş bin dolarlık bir karınız oluyor arkadaşlar. Hiç bunlara girmenize de gerek yok. Oyunu oynayaraktan arkadaşlar direkt Surplus'ınızı doldurabilirsiniz. Kokainimiz bu şekilde arkadaşlar. Söylediğim gibi bu beş tane işletme motosiklet kulübünden alınıyor. Wet Farm'ımız da aynı şekilde, hem giriyorum ki içlerinden ne kadar fazla para kazanmışım onu da görün diye arkadaşlar. Kokainden galiba iki buçuk milyon civarıydı. Buna da yuvarlayalım, iki milyon yapalım. Çünkü bunu da sattığımız zaman üç yüz elli yedi bin dolar ediyor arkadaşlar. Ve söylediğim gibi bunu da upgrade edebiliyorsunuz. Tüm işletmeleri edebildiğiniz gibi. Aynı şekilde görevlerini de oynayabiliyorsunuz. Burada Wet Farm var arkadaşlar. Bu da farklı bir, e, ne bileyim, öyle bir işletme arkadaşlar. Bundan da bir buçuk milyon para kazanmışım. Toplamda beş tane satış yapmışım. Bunu da şu an zaten görmüş olduğunuz gibi stok levelim full. Satarsam iki yüz elli iki bin dolar elde edeceğim arkadaşlar. En fazla para verenler bu şekilde sıralanmış zaten arkadaşlar. En fazla Nightclub, ondan sonra Bunker, kokainmiş, metmiş, şuymuş, buymuş. En aşağıya doğru, en aza doğru gidiyor arkadaşlar sırayla. Aynı şekilde kaçak paracısı da öyle, yani sahte paracısı da öyle arkadaşlar. Pasaportçusu da öyle. Gel, gel gelelim başka bir kargocuya. Arkadaşlar burada Vehicle Cargo, Special Cargo var ve ee, Şurada uçak kaçırma görevi var arkadaşlar. Ha, bu arada en başa geleceğim. Bu Gun Running ve Night Club'a geleceğim arkadaşlar. Onlar en sona bırakacağım çünkü onların ikisi efsane. Burada arkadaşlar bu Special Cargo, Vehicle Cargo'yu şirketinizden, yani Secure Safe C E O oluyorsunuz ya arkadaşlar. En ucuz bir milyon dolara satılıyor. Oradan arkadaşlar bunun görevlerini oynayabiliyorsunuz. Ha, bunu açabilmem için şu an C E O olmam lazım. C E O olmak için de kalkmam lazım. O yüzden hiç gerek yok arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde e, öncelikle bununla yapabilmeniz için şirketinizi, şirketinizi açıyorsunuz. Şirketi açtıktan sonra bir tane depo alıyorsunuz arkadaşlar. En ucuz depo yanlış hatırlamıyorsam iki yüz bin dolar civarıydı. iki yüz elli bin miydi, iki yüz bin miydi? Öyle bir şey. En küçük depoyu alıyorsunuz. Sonra malları kaçırıyorsunuz. Dolduruyorsunuz deponuza. Depoyu doldurduktan sonra satış işlemini yapıyorsunuz arkadaşlar. Sattıktan sonra paranız cebinize geliyor. Temiz para. Ee, ama dikkat etmeniz gereken başka bir konu da var. Bu söylediğim tüm işletmeler için de geçerli. Satış yaparken dikkatli olun çünkü herhangi biri sizi patlatırsa arkadaşlar tüm e, paranız gidiyor. Yani mal patladığından dolayı siz de e, hiçbir şekilde para alamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden benim tek kişilik e, oda açma videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onun videosunu çekmiştim. Buradaki uçak e, kaçırma şeyleri, yani görmüş olduğunuz gibi bu da farklı bir kargo arkadaşlar. Bunun için hangar lazım. Bunu ben fazla yapmadım arkadaşlar. Zaten görmüş olduğunuz gibi en çok yaptıklarım en üstte duruyor. Şimdi gel gelelim bunker'a. Bunker görevi arkadaşlar. Bunker'da da çok güzel para kasılıyor. Bunker için herhangi bir e, motosiklet kulübü falan filan gerek yok. Bunker direktmen normal bir şirketmiş gibi adeta bir şirket alıyormuşçasına arkadaşlar satın alabiliyorsunuz. Yani nightclub, arcade nasıl satın alınıyorsa bunker'da o şekilde satın alınıyor. Buradan arkadaşlar bunker'a girelim. Bunker'dan da arkadaşlar toplam yedi buçuk milyon diyelim, yuvarlayalım. yedi buçuk milyon para kazanmışım. on bir tane satış yapmışım arkadaşlar. Ama bunker'da farklı bir işletme de yapabiliyorsunuz. Burada research işlemi var arkadaşlar. Bu research ne işe yarıyor diyeceksiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar eğer ki silahlı bir araba alacaksınız bunların da research'ını yapabiliyorsunuz. Ha, ama derseniz ki ya ben bunları açıp ne yapacağım ki? Ben burada gösterilen arabaları almayacağım ki. Yani kamuflajmış, şuymuş, buymuş, roket atan silahlarmış, e, yanan mermiymiş, delici mermiymiş, şuymuş, buymuş. Ben bana bunlar lazım değil, bana para lazım diyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken şey bu. Buraya geliyorsunuz Manage Staff'a, tamam mı? Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar üç tane seçenek var. Bu üç tane seçenek ne? En aşağısı arkadaşlar iki tanesi iki işletme yapabiliyor. Bu iki işletme ne? Hem research yapıyor, yani araştırma yapıyor, yani silahmış, şuymuş, buymuş, bunları araştırıyor, bunların kilidini açıyor. Hem de e, size silah yapıyor arkadaşlar, yani bunları satabiliyorsunuz.
İkisini de aynı anda ayarlayabiliyorsunuz. Ha, eğer ki bana para lazım, bana research lazım, bana silah lazım, ben adam vuracağım diyorsanız arkadaşlar sadece research'ı al, al, alabilirsiniz. Ha, eğer ki bana research'mış, şuymuş, buymuş, ne gerek var diyorsanız, bana para lazım diyorsanız da benim gibi arkadaşlar en üsttekini yapabilirsiniz. Bu en üstteki size para topluyor arkadaşlar. Aynı şekilde bunker'da olduğu gibi de upgrade'ler mevcut. Bunker'a F B I, F B I basmıyor arkadaşlar ama e, bu gösterdiğim upgrade'leri yaptıktan sonra daha hızlı bir şekilde para kasılabiliyor ve e, daha çok para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde research yapacaksanız da researchlarınız da daha çabuk bitiyor. Şimdi buradan direkt sell stock dediğiniz zaman arkadaşlar ben de görmüş olduğunuz gibi şu an dolu bir milyon elli bin dolar yazıyor. Ama bunker'da şöyle bir sorun var arkadaşlar. E, ben bunu ilk doldurduğum zaman, yani nereden baksanız arkadaşlar bu bende bir iki aydır dolu. Video çekmek için hepsinin dolmasını bekledim arkadaşlar. Bu ilk dolduğu zaman Sell to Los Santos'ta iki milyon yazıyordu arkadaşlar. Screenshot'ını almıştım. Duruyorsa buraya bir yere yerleştiririm arkadaşlar. Ee, burada iki milyon yazıyordu. Bunker'da mallarınız direkt stok leveliniz dolduğu zaman satmanız lazım arkadaşlar. Yoksa satmazsanız değeri düşüyor. Yani benim iki milyonda bir milyona düşmüş. Yani tabii ki de e, bu bana işlemez arkadaşlar. Yani iki milyonmuş bir milyonmuş. Ama siz para kasmak istiyorsanız tabii ki de bunker dolar dolmaz satmaya götürün. Yoksa silahlarınızın değeri düşüyor arkadaşlar. Normalde bu iki milyonda bir milyona düşmüş. Bunu da satış işlemleri yaparaktan satabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi toplam yedi milyon para kazanmışım. Gayet iyi bence. Hepsinden Los Santos'u satmışım daha fazla para etsin diye. Şimdi arkadaşlar buradan Night Club'a geliyoruz. Night Club gerçekten efsane. Arkadaşlar Night Club'tan toplam on altı milyon para kazanmışım ve şu anda bakarsanız total stokta arkadaşlar bir buçuk milyon da orada var. Yani on sekiz milyon, bunu satarsam tabii ki de söylüyorum. on sekiz milyon para kazanmışım Night Club'tan. Peki bana sorun, bu on sekiz milyonu kazanmak için ne yaptın? Hiçbir şey. Gerçekten söylüyorum, hiçbir şey arkadaşlar. Nasıl hiçbir şey yapmadan bu kadar para kazanıyorsun diyeceksiniz. Arkadaşlar hani az önce şu göstermiş olduğum, ee, motosiklet kulübündeki işletmelerimiz vardı ya. Şu kokainmiş, paracısıymış, pasaportçusuymuş, met laboratuvarıymış, şuymuş buymuş. Eğer ki bu işletmeleriniz ve yanında bunkerınız, bunkerınızın yanında da ee, buradan special kargonuz da varsa arkadaşlar on numara. Hayır, yoksa bunların hepsi de lazım değil tabii ki de arkadaşlar. Ha diyelim ki hepsini aldıysanız gerçekten çok güzel para kasılabiliyor. Nasıl kasılıyor diyeceksin. Buradan arkadaşlar geliyorsunuz, tamam mı? Bakın burada teknisyenler var. Bu teknisyenleri siz tutuyorsunuz arkadaşlar. Yani adamları satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, e, hangi işletmeye o adamı gönderebileceğinizi seçiyorsunuz. Yani atıyorum ben bu adamı alıyorum ya. Değil mi bak? Ben bu adamı alıyorum. Şu an mesela Cargo and Shipments diyor. Kargocuya ben bunu gönderebiliyorum. Ee, benim yerime parayı topluyor. Sporting Goods var mesela. Bu da büyük ihtimal, e, şirketle alakalı. Bu Amerikan şeyi silah olabilir arkadaşlar. Geri kalan Neydi o? Motosiklet kulübündeki işletmeler arkadaşlar. Geri kalan dört tane yer motosiklet kulübünüzün işletmesi, görmüş olduğunuz gibi. Ha, bunlarınız varsa arkadaşlar toplamda beş tane sat-, adam satın alabiliyorsunuz. Ha, eğer ki hepsi yoksa da zaten beş tane adam satın alabildiğinden dolayı arkadaşlar beş tane yer alsanız da yetiyor. Yani çünkü iki tane yer boş kalıyor arkadaşlar. Atıyorum bunu doldurduk, bunu yaptık. iki, üç, dört, beş. Geri kalan iki yer boş olacağından dolayı arkadaşlar o yüzden toplam beş tane alırsanız hiçbir adamınız boş durmadan çatır çatır paraları getirebilir. Bunun için de arkadaşlar bunların para kasabilmesi için de sadece oyuna girmeniz yeterli. Oyuna girdikten sonra teknisyenleriniz sizin yerinize parayı topluyor arkadaşlar. Night Club'da satış işlemleri daha kolay. Buradan direkt gelip satabiliyorsunuz. Night Club'da tüm, ee, direkt home'a gelirsek gösterebilirim. Aynen. Tüm stok dolduğu zaman arkadaşlar benim şu an otuz iki stoğum boş mesela. otuz iki stok dolduktan sonra arkadaşlar direkt satabilirim. Satış işlemleri için arkadaşlar Night Club'a başka bir taşıt almanız lazım. Çünkü başka türlü satılmıyor. Night Club'a üç tane araba satın alınabiliyor arkadaşlar. Onu da göstereceğim şimdi. Bu arada söylediğim gibi buraya da upgrade edebiliyorsunuz. Aynı şekilde buraya da F B I basmıyor ama yine de security'yi alın arkadaşlar. Güvenliğinizi alın. Daha fazla para ve daha hızlı bir şekilde elemanlarınız çalışıyor. Şimdi buradan ara, e, Night Club'da satış yapabilmeniz için ne lazım? Yani hangi arabayı almanız lazım onu göstereyim arkadaşlar. Buradan direkt çıkalım. Zaten hepsini anlattığımı düşünüyorum arkadaşlar. Yine de kafanıza bir şey takıldıysa sorabilirsiniz. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Bunker için arkadaşlar bunker satışını yaparken bunker kendisi araba veriyor. Arabaya gerek yok. Aynı şekilde kokain de veriyor arkadaşlar. Met laboratuvarı, yani buradaki tüm işletmeler siz satış yaparken araba veriyor. Sadece Nightclub için kendinize bir araba almanız lazım satış yapabilmeniz için. Ve arkadaşlar Special Cargo için de, e, yine size taşıt veriyor oyun ama o taşıtı upgrade'leyebiliyorsunuz. Yani uçak veriyor, gemi veriyor, bir tane de kamyon veriyor. Bunları upgrade yapıp zırh mırh takabiliyorsunuz. Yani kolay kolay patlamıyor. Bu Special Cargo için geçerli. Geri kalan motosiklet, e, yerleri için arkadaşlar ve bunker için oyun size kendisi araba veriyor. Nightclub için gerekli olan arabayı da size direkt şu şekilde göstereyim. Bu arada Arcade'den, e, Arena War'dan herhangi bir para kasılmıyor arkadaşlar. Arcade'den kasılıyor. Çok az kasılıyor arkadaşlar. Başka para kasılamayan bir yer var mı? Söylediğim gibi Arena War'da hiçbir para kazanılamıyor. Sadece ikide bir araba kopyalama çıkarsa onu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Başka da bir işletme yok. Size direkt e, Nightclub boşaltabilmeniz için araba göstereyim. Buradan gelin Warstock'a girin arkadaşlar. Fazla aşağılarda olmaması lazım. Anında bu. Arkadaşlar fazla da pahalı bir araba değil zaten. iki yüz kırk bir bin dolara bu en büyük kamyonu satın almanız lazım. Ee, oyun size bir tane kamyon veriyor. Ee, Nightclub size bir tane kamyon veriyor. En küçük kamyonu veriyor arkadaşlar. O en küçük kamyonu Tüm mallarınızı sığdıramıyorsunuz ne yazık ki. Parçık pinçuk satmanız gerekiyor ama bu kocaman kamyonu alırsanız anında bu iki yüz kırk bir bin dolar satılanı alırsanız arkadaşlar, bir de bunu upgrade yaparsanız on numara oluyor. Yani bu arabayı kimse patlatamıyor gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Zırh takıyorsunuz, roket atar takıyorsunuz, efsane güçleniyor ve kolaylıkla satış işleminizi tamamlayabiliyorsunuz. Ha, eğer ki söylediğim gibi iki seferde atmak istiyorsanız da bu, ee, diğer küçük kamyon, kamyoneti de alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da yetmiş iki bin dolar. Yani aslında satış kamyonları biraz daha karlı, ucuz iş arkadaşlar. Yani nereden baksanız hiçbir şey yapmadan o kadar para kazanıyorsunuz. Yani Nightclub bence en iyisi arkadaşlar. Gidin, bence ben olsam hiç araba kopyalama falan beceremiyorsanız gidin abi motosiklet kulübündeki tüm işletmeleri alın. Night Club'ınızı da açın. Night Club'daki elemanlarınızı oraya gönderin. Oyununuza girin. Mis gibi paranız biriksin arkadaşlar. Sonra günün birinde, daha doğrusu fazla bir gün geçmiyor da. E, kaç günde kasıyor bilmiyorum. Ben G T A fazla çok oynamıyorum. Video çekmek için giriyorum da. Yani nereden baksanız herhalde ne kadar da sürede fullenir bilmiyorum ama arkadaşlar yani atmak da istemiyorum. Fullendiği zaman, sattığınız zaman güzel paralar elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Burası neresiydi? Arcade'di arkadaşlar. Ha, benim gibi direkt hepsini bir yerden görmek istiyorsanız da Arcade'den direkt şu bölümü satın alabilirsiniz. Onu da göstereyim bari. Direkt Maze Bank'a gelelim. Şuradan nerede benim arcade'im? Anında şu. Buradan arkadaşlar hangisi ya o? Ekstra'daydı galiba. Ekstra'da olması lazım arkadaşlar. Gözükmüyor. Ben satın aldığım için gözükmüyor galiba. Bunu satın alabilirsiniz. Ya bu ekstrada ekstrada değildi ya. Direkt tepedeydi. Fail oldu. Direkt şuradan satın alınıyor arkadaşlar. Yanlış gösterdim. Şuradaki bilgisayardan. Arcade'deki bilgisayardan satın alınıyor. Bu arcade'de kasa var arkadaşlar. O kasada da en fazla elli bin dolar birikiyor. elli bin dolar da işte müşteriler gelip oynar mı oynarsa o kadar birikiyor. Buradan upgrade'den arkadaşlar anda bunu satın alabiliyorsunuz. Drone Station'ı almayın. Eğer ki hepsini bir yerden benim gibi kontrol etmek istiyorsanız buradan Master Control Terminal'ı satın alabilirsiniz. Ama bu söylediğim gibi pahalıydı. Yani bir buçuk milyon civarı bir şey olması lazım arkadaşlar. Ha, görmüş olduğunuz gibi de arcade'den o elli bin, elli bin, elli bin, bir iki bir iki, iki yüz yedi bin dolar elde etmişim. Yani yine de kasılıyor ama çok az kasılıyor. Neyse, bu videomuz da buraya kadar olsun arkadaşlar. Yani işletmelerden bu şekilde para kasılabiliyor. E, ve bu arada şunu da söyleyeyim. Sıfırdan başlama serisi isteyenler var arkadaşlar. Sıfırdan başlama serisi gelsin diyorsanız da aşağı yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Hiç bunlarla uğraşmak istemiyorsanız ve PlayStation dörtten de oynuyorsanız arkadaşlar bana katıl butonundan veyahut da üye olaraktan arkadaşlar para paketi satın alabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Discord'umuza, Crew'imize, PlayStation dört topluluğumuza da hepinizi bekliyorum. Haydi görüşürüz. Bay bay.